Ayağını topla anneciğim. Teşekkür ederim.
Nasılsın abla nasıl gidiyor iyisin inşallah.
İyiyim. Ay. Yorgunum ya.
Okul da başladı. Hira'nın da okulu başladı mı?
Başladı. Pazartesi ba- full başlayacak inşallah.
Normal okula gidiyor değil mi abla? Geçen sene öğretmen tuttu haberleri vardı çünkü.
Ha, yok yok ya. Yok normal okula gidiyor.
Peki senin için nasıl gidiyor Yaz abla? Bu senenin en ilk parçasını çıkarttın bir daha bir daha.
Ay vallahi her şey çok güzel gidiyor da yorucu. Yorgunum.
Konserler de yorucu geçiyor tabii.
Konserler, program falan filan. Paraları da bitirdik gidiyoruz.
Program nasıl başladı? Reytingi de çok güzel gidiyor şu anda.
Pandemide pandemide herhalde hamladınız Demet Hanım.
Pandemide
Yorgunum dediğinize göre konserler yordu mu sizi? Yoksa?
ya, ya konserler abi bir de bu program ben televizyoncu değilim diyorum ama televizyoncu diyorum artık kendime.
Bir de abla Manavgat'taki ev çok konuşuldu. Reklam dediler, gösteriş dediler.
Ay istediği kadar desinler bir tane daha yaptırıyorum şimdi. Onlar reklam dedikçe ben daha çok ev yapacağım.
Manavgat'ta mı yine o da?
Evet evet oradaki.
Peki teşekkürler sağ olun.
Sağ olun kolay gelsin.